Selamlar herkese, ben Ulaş. Akıllı Kontrat Geliştiriciliği kampımızın geliştirici araçları bölümünün sıradaki bu dersinde Go Ethereum yazılımı hakkında konuşacağız ve ardından bir uygulama geliştirerek Go Ethereum'un nasıl kullanılacağını en basit ölçüde deneyimleme fırsatı bulacağız. Geliştireceğimiz uygulama için ben bir taslak oluşturdum. Çok zaman almamak, videoyu uzatmamak adına. Aslında blockchain ile alakası olmayan kısımları video öncesinde geliştirdim. Bu videoda ise blockchain ile ilgili bölümleri aslında hep beraber uygulayarak Go Ethereum'un nasıl kullanıldığını deneyimleme fırsatı bulacağız. Öncelikle dersimize geçmeden önce bu videomuzun büyük bir bölümünü alacak şekilde Go Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Go Ethereum, Ethereum protokolünün resmi Golang implementasyonu olarak aslında karşımıza çıkıyor. Go Ethereum yazılımının iki bölümlü olduğunu düşünebiliriz. Web siteleri üzerinden giderek konuşmaya devam edelim. What is Ethereum'u hepimiz biliyoruz. Go Ethereum ise aynı diğer dillerde olduğu gibi Ethereum protokolünün tamamen Go ile yazılmış bir şekilde entegre edilmiş hali. Aslında bir blockchain olarak hangi yazılımı çalıştırdığımız değil, belirli standartlara uygun şekilde ağa katıldığımız ölçüde hangi yazılımı çalıştırdığımızın bile bir önemi olmuyor. Biz de Go Ethereum'u çoğunlukla client seviyesinde execution client olarak Geth adıyla görüyoruz. Ethereum'da iki çeşit client'ımız var. Bunlardan birisi consensus, birisi execution olarak geçiyor. Consensus client'ları aslında proof of stake'in yürütülmesi, bu fork choice'a karar verilmesi, bir yandan Ether varlıklarının stake edilmesi ve kimin blok üretileceğine karar verilmesi ve bu blokların üretilmesi gibi konuları yürüten kısım aslında. Burada da Prysm, Lighthouse, Teku gibi farklı client'lar öne çıkıyor. Burada Prysm, Prysm yine Go ile geliştirilmiş bir consensus client'ı. Tabii ki bu tarafla bu dersimizde ilgilenmiyoruz. Execution client'larına geçtiğimizde ise Geth'in hem ilk çıkan client'lardan olması hem büyük bir stres testinden geçmesi sebebiyle herkesin güvenilir olarak Geth'e yönlendiği ve şu an çalışan node'ların yüzde sekseninin execution client olarak Geth'i tercih ettiğini görüyoruz. Geth aslında az önce de söylediğim gibi Go Ethereum yazılımının execution client'ı yürütmek üzere çalıştırılmış hali. Siz Go Ethereum'u kurup build ettiğinizde bunu node'a bağlayarak aslında execution client'ı olarak yürütebiliyorsunuz. Execution client'lar ise aslında E V M düzeyinde bu işlemlerin gerçekleştirilmesi, işlem formatına sokulması, işlemlerin çalıştırılması gibi görevleri üstleniyor. Burada yüzde seksen civarındaki bir tek tip client kullanımı ise aslında Ethereum açısından büyük bir risk oluşturuyor. Çünkü Geth'te henüz bilinmeyen bir hata meydana geldiğinde aslında bu node'ların yüzde sekseni çalışmayı bırakacağı için, tabii ki kritik bir hatadan bahsediyoruz, Ethereum ağının o an için durması anlamına geliyor. Bu yüzden aslında kritik seviyede bir Geth kullanımı olduğunu ve bizim client'larımızı diğerlerine çevirmemize yönelik bir teşvik olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Geth daha fazla kullanılıp daha sık geliştirildiği ve daha çok odakta olduğu için Geth'te bir hata yaşama ihtimalimiz çok daha düşük. Ancak yine de her zaman her yazılımda çeşitli hatalarla karşılaşabiliyoruz ve konu Ethereum olduğunda Ethereum ağının durmasını, çeşitli sorunlar yaşamasını veya hard fork'a götürecek sorunlar yaşamasını tabii ki hiç kimse istemez. O yüzden burada bir client'ın kullanımı için üçte biri geçmemesi öneriliyor. Yüzde kırk seviyelerine, yani yüzde otuz elli civarına geldiğinde dikkatli kullanım daha az güvenli gibi bir yorum yapılırken gerçekten yüzde elliden fazla bir client tek başına kullanıldığında büyük bir risk oluşturuyor. Bu dersimizde aslında Geth'le de ilgilenmeyeceğiz. Geth yalnızca Go Ethereum yazılımının Execution Client'ı çalıştırılmak üzere kullanılmış hali. Bir yandansa Go Ethereum yazılımı aslında bizim çeşitli uygulamalarımızda, bunlar çeşitli backend uygulamaları olabilir, A P I'ler olabilir, web uygulamaları olabilir, mobil uygulamalar olabilir. Bunlar da Go yazılım dilini kullanarak Ethereum'la konuşmamızı sağlayan yazılım olarak da kullanabiliyoruz. Yani biz Go kullanarak geliştirdiğimiz A P I'da, backend'de aslında Ethereum ile iletişim kuracağız. Akıllı kontratlarımızı çalıştıracağız. Akıllı kontratları deploy edeceğiz. Doğrudan birebir olmasa da aslında kullandığımız Ethers kütüphanesi gibi, Hardhat Framework gibi yapıları Go dilinde de kullanmamızı sağlayan bir yazılım gibi düşünebiliriz Go Ethereum'u. Dokümantasyonuna geçeyim. Burada güzel bir dokümantasyon bizi karşılıyor. Biz az önce de söylediğim gibi For DApp Developers olan bölümle ilgileniyor olacağız bu dersimizde. Yani geliştirdiğimiz DApp'lere, uygulamalara nasıl Go dili kullanarak Ethereum entegre ederiz? Buna bakacağız. Burada bu dokümantasyonla beraber aslında şuraya da linkini bıraktığım Go Ethereum Book adlı bir kaynağımız daha var. Bu da aslında pek güncel değil. Sanırım üç dört yıl önce hazırlanmış.
O yüzden özellikle Ethereum ağında bu süreçte yer alan büyük değişimler sebebiyle bazı bölümlerde yaptıklarımız artık geçerli değil bu kitapta anlatılanlar. Onları ise ben denk geldiğim birkaç bölümü yeni versiyonlarının nasıl uygulandığını da göstereceğim. Ama her zaman en güncel olarak Go Ethereum dokümantasyonunu takip edeceğiz. Ancak dediğim gibi Go Ethereum gerçek, Go Ethereum Book gerçekten çok verimli bir kaynak. Neyi nasıl kullanacağımıza yönelik verimli uygulamalar bize burada gösteriyor. Burada web site formatında ya da P D F versiyonunu inceleyebilirsiniz. Ben de buradan anlatarak ve dokümantasyondan karşılıklarını göstererek bu videomuzda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bir yandan da Go paketleri arasında Ethereum'a yönelik birçok paket var. Bunların bazılarını kullanacağız, bazılarını göstereceğim. Geliştirdiğimiz uygulama ile ise en sonunda bir A P I geliştirmiş olacağız. Bu A P I iki bölümlü olacak. Bir bölümde aslında doğrudan blockchain'e yönelik veri okuma ve veri yazma işlemlerini yaptığımız transaction bölümü. Diğer bölümde ise akıllı kontratlarla etkileştiğimiz smart contract bölümünün bazı özelliklerini uygulamış olacağız. A P I aracılığıyla çeşitli adreslerin bakiyesini soracağız. Bu bir bölüm olacak. Diğer bölüm aynı bir faucet musluk gibi çalışan belirli adreslere Ether istediğimiz bir bölüm olacak. Akıllı kontrat bölümünde ise ben bir akıllı kontrat yazdım. Basit bir mantıkla akıllı kontratta bir sayı depolamamızı, sonra da bir fonksiyon yardımıyla bu sayıyı arttırmamızı sağlıyor. Böylece akıllı kontrattan veri okuduğumuz ve veri yazdığımız birer özelliği de A P I'mize entegre etmiş olacağız. Şuradan hızlıca Go içinde yer alan Ethereum paketini de inceleyelim. Aslında bu Ethereum paketi altında birçok paket daha barındırıyor. Bunları da sanırım şurada vardı. Evet. Burada birçok farklı dizinde farklı paketler var. Bunların da bazılarını kullanacağız, bazılarını tabii ki kullanamayacağız. Ancak basit ölçüde nasıl Go Ethereum'un uygulamalarımıza entegre edildiğini görebiliyor olacağız. Burada da genel olarak Ethereum paketini inceleyebilirsiniz ya da alt paketlere bakabilirsiniz. Ben kullanacağımızı düşündüğüm paketleri de buraya ekledim. Örneğin E T H Client paketi doğrudan client bağlantısı kurarak blockchain'e sorgu atmamızı sağlıyor. Common çeşitli yardımcı fonksiyonları, yardımcı tipleri bize getiriyor. Bind paketi akıllı kontratlarımızla etkileşeceğimiz veri tiplerini oluşturmamızı sağlıyor. Types ise diğer paketler içerisinde yer almayan doğrudan Ethereum'a yönelik veri tiplerini de Go içerisinde kullanmamızı sağlıyor. Bunu yaparken tabii ki bilgisayarınızda Go dil, yazılım dilinin yüklü olması ve çeşitli modifikasyonların yapılmış olması gerekiyor. Onun dışında kullandığımız paketleri tabii ki indireceğiz ve akıllı kontratlarınızı uygulamamız aracılığıyla compile etmek, deploy etmek istiyorsanız da buradaki yönergeleri takip ederek compiler ve A B I oluşturmamızı yer alan, sağlayan abigen tool'larını da indirmenizi öneriyorum. Başlamadan önce vurgulamakta fayda var. Bu videomuz yalnızca Ethereum hakkında bilgi sahibi olan, Go dilinde belli seviyeye ulaşmış kişilere yönelik. Yani Go bilmiyorsanız ya da Ethereum olarak henüz başlangıç seviyesindeyseniz bu videoyu izlemenizi şimdilik önermiyorum. Oluşturacağımız uygulamanın da kesinlikle best practice olduğunu veya bu şekilde yapmalısınız olduğunu iddia etmiyorum. Kendi bakış açımla en verimli nasıl Go Ethereum'u kullandığıma yönelik çok basit bir demo hazırladım ve bunu videomuzda geliştiriyor olacağım. Ee, dilerseniz kod yazmalı kısımlarımıza geçmeden önce bu taslağımızın tam olarak nasıl çalıştığını kısaca anlatayım. Sonrasında muhtemelen bunu iki bölümlü bir video olarak tasarlayacağım. İkinci videoda ise doğrudan Ethereum tarafını geliştirdiğimiz bölümle devam ederiz. Burada bir A P I uygulaması oluşturdum. Go dilinde en sık kullanılan REST A P I framework'lerinden olan Gin'i kullanıyoruz. Gin, bu uygulama yapısından bahsedeyim. Sonrasında bu, bu videoyu sonlandırıp ikinci videoda yazmaya başlarız. seksen seksen portumuza localhost'ta bu uygulamamızı çalıştırıyor olacağız. Bu uygulama çeşitli get ve post request'leri alacak ve az önce bahsettiğim blockchain tarafındaki ve akıllı kontrat tarafındaki işlemlerimizi gerçekleştiriyor olacak. Hızlıca de- devam edelim. Controller bölümümüzde bizim chain için gelen isteklerimizi yönlendirdiğimiz bölüm aslında. Ee, bu şekilde bir domain sorgusu atılıp adres parametresi verildiğinde bizim A P I'miz bu isteği alıp öncelikle parametredeki formattan bizim Ethereum adresi formatımıza çevirecek. Bunun için aslında az önce bahsettiğim Go Ethereum Common adlı paketi kullanıyoruz. Çeşitli yardımcı fonksiyonlar barındırıyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Ben de kullandıkça kullandıklarımdan bahsedeceğim.
Bu şekilde common hex to address dediğimizde aslında adreslerimizi Ethereum adres formatına çeviriyoruz. Sonrasında bu istekleri yönetmek için domain bölümünde çeşitli type'lar oluşturdum. Bu type'lar aslında REST A P I'mizin isteklerindeki JSON tiplerini de belirleyecek. Query'lerimiz için yine common address tipinde adres değişkenimizi koyarak struct'larımızı oluşturup ondan sonra uygulamamızda verileri o şekilde aktarıyor olacağız. Sonrasında bu controller'ımız service'e sorgusunu yaparak service'in Ethereum'la konuşup veriyi alıp sonrasında da JSON formatında tarayıcımızda göstereceği bölüm. Faucet bölümünde ise bir post request'e atıyor olacağız chain faucet domain'ine. Sonrasında bu request'i yine daha önceden belirlediğimiz formata getirerek burada da decimal nokta decimal, yani virgüllü sayıları da kullandığımız bir veri tipinde kullanıcı, pardon, şöyle, evet, yanlış bölümde anlatıyorum. E, faucet bölümünde de yine hangi adrese bir bakiye isteyeceğimizi, faucet isteği yapacağımızı bir parametre. Sonrasında da ne kadarlık bir istek yapacağımızı ikinci parametre olarak belirtiyor olacağız. Yalnızca burada amount olarak kullanıcıların bir ya da iki belirtmesine izin vereceğiz. Böylece biri gelip musluğumuzdaki tüm bakiyeyi alamayacak. Bir isteyenlere sıfır sıfır bir Ether, iki isteyenlere sıfır sıfır iki Ether'lik bir gönderim yapacağız aslında. Bu şekilde tasarladım. Bu gelen post request'inin body'si doğrulandığında ise aslında yine service aracılığıyla Ethereum işlemlerini gerçekleştirip çıktımız JSON olarak döndürülecek. Bu çıktıların formatına da bakalım hızlıca. Ee, bakiye sorgumuzun response'unda adresimiz ve bakiyemiz dönecek. Faucet isteğimizin dö- döngüsünde de aslında ne kadarlık bir Ether, Ether'in hangi adrese aktarıldığını görüyor olacağız. Service kısmından devam edelim. Sonra kontrat kısmını da bahsederiz.
Burada da bizim controller'ımızdan gelen sorgunun iki tip fonksiyon aracılığıyla yönlendirildiğini göreceğiz. İlki getBalance fonksiyonu. Burada servisimiz aynı zamanda bu gelen tiplerin doğrulanmasını da sağlıyor olacak. Bu oluşturduğumuz tiplere yönelik birer validate fonksiyonu oluşturdum. Adreslerin balans sorgularında yalnızca bunun geçerli bir adres mi olduğu ve sıfır adresine mi eşit olduğu kontrol edilecek. Eğer hatalı bir durum varsa, geçersiz bir adres ya da sıfır adresi ise A P I'miz hata verip hiç Ethereum'la konuşmayacak. Eğer hata yoksa da devam edecek. Ve validate işleminden geçen işlemler doğrudan Ethereum ile konuşacak olan bizim Ethereum dizinimizdeki fonksiyonlara ilerleyecek. Faucet kısmında ise yine bir validate işlemimiz var. Bu validate işlemi ise hem yine adres kontrolü hem de az önce söylediğim gibi amount'un bir ya da iki olup olmadığını kontrol ediyor olacak. Sonrasında yine Ethereum'la konuşacak ve eğer hata yoksa response formatımızda o formatı da tekrar bakalım. Döngümüzü yapıyor olacak. Hızlıca devam edelim. Bir de pardon, kontrat kısmını inceleyelim. Kontrat kısmında da önce akıllı kontratımıza bakalım. Yazdığım akıllı kontratta bir değişkenimiz var. Bu değişkeni addNumber fonksiyonu aracılığıyla istediğimiz gibi herkes arttırabiliyor. Sonrasında da getTotal fonksiyonuyla bu değişkeni okuyabiliyoruz. Yani bir akıllı kontrata yazma, bir de akıllı kontrattan okuma işlemini yapmamız için yeterli bir fonksiyon. Ben bunu önceden Fuji'de bir adrese deploy ettim. Bundan faydalanabilirsiniz. Ya da kendi fonksiyonunuz, kendi kontratınızı deploy edip adresleri değiştirebilirsiniz. Ya da Go aracılığıyla yine deploy da edebilirsiniz. Aynı zamanda akıllı kontratlarda ile Go aracılığıyla etkileşmemiz için bu akıllı kontratları bir Go formatına da dönüştürmemiz gerekiyor. Bu Go formatı aslında A B I içeren çeşitli E, deploy versiyonunu hazırlamamışım. Deploy etmek için gerekli fonksiyonları barındıran ve bu kontratla etkileşmemizi sağlayan fonksiyonları içeren farklı bir Go kodu olarak karşımıza çıkıyor. Bunun içinde ne olduğuyla aslında hiç ilgilenmeyebilirsiniz. Bu kontrat tipine yönelik çeşitli standart fonksiyonlar ve aslında doğrudan bizim kontratlarımıza yönelik veriler barındırıyor, fonksiyonlar barındırıyor. Bunu da nasıl oluşturduğumuzdan birazdan bahsederim. A P I'mizin tasarımıyla devam edelim. Controller'ımızı inceliyorum yine. Burada number'ı okumaya yönelik bir sorgu gelecek. Bu sorgu contract number domainine gelecek. Sonrasında doğrudan servise iletilecek. Çünkü herhangi bir parametre ya da body içermiyor. Bunu doğrudan kontrol etmeden iletebiliriz. Serviste ise doğrudan Ethereum ile konuşup Ethereum'dan sayıyı alıp bunu ilgili formatta geri döndürecek. Add fonksiyonumuz ise aslında bir post request body'si içerisinde, hemen buraya da bakalım, bir sayı barındıracak ve bu sayıyı Ethereum'a ileterek kontratımızla etkileşmemizi sağlayacak. Burada da servisimizi yine inceleyelim. Benzer yapılar olduğu için detaylı bahsetmiyorum. Serviste ise yine bir validate işlemimiz mevcut. Burada iletilen body'deki içeriğin gerçekten bir sayı olup olmadığı kontrol edilecek. Çünkü string formatında iletiyorum. Bir sayıya dönüşmüyorsa number geçersiz diyerek hata verecek. Sayıya dönüştürülebiliyor ise validation işlemimizi ge- geçmiş olacak. Sonrasında yine kontratla konuşarak servisimiz bu add number işlemini akıllı kontratımızda gerçekleştirecek. Controller ve servislerimize yönelik hazırladığım şeyleri böylece açıklamış oldum. Sıradaki videomuzda ise Ethereum tarafında nasıl kodlanır'a yönelik şeyleri açıklıyor olacağım. Ondan önce burada neler hazırladığımıza bakmaya devam edelim. Burada bir client değişkenimiz var. Bunu incelemeye şuradan devam edebiliriz.
Biz Ethereum'la konuşmak için bir client değişkenine ihtiyaç duyuyoruz. Bu aslında halihazırda çalışan bir node'un veya infra'dan aldığımız ya da herhangi bir R P C sağlayıcıdan aldığımız bir U R L olacak. Bu U R L aracılığıyla blockchain ile konuşabiliyor olacağız. Bunu da aslında Go üzerindeki ethclient paketinde yer alan client değişkeni ile gerçekleştiriyoruz. Ben burada değişkeni tanımladım. Nasıl uygulayacağımıza sıradaki derste bakacağız. Yine Chain Interaction ve Contract Interaction için iki fonksiyonum var. Bunlar servislerden çağrılıyordu. Bunları göstermiştim. Bunların nasıl uygulandığına da sıradaki videomuzda bakacağız. Contract Interaction aynı şekilde. Bir yandan da private key'imizi ne şekilde burada tanımlayarak işlemleri nasıl imzaladığımızı da göstereceğimiz bir klasörümüz aslında olacak. Burada iki util'imiz var. Bunlardan da faydalandık. Bunları da bahsedeyim. Birisi REST A P I içerisinde hataları oluşturup dönmemizi sağlayan errors paketi. Bunu internette farklı bir kaynaktan aldım. Doğrudan kullanıyorum. Verimli bir şekilde çalışıyor. Diğeri ise Ethereum Utils. Burada da Ethereum'a yönelik çeşitli kontrollerin, dönüşümlerin yapıldığı bir paket. Örneğin adresler gerçek mi, geçerli mi, sıfır adresi mi? Onun dışında decimal wei dönüşümleri ve imzaya yönelik util'ler. Bunları da nereden aldım? Yine Go Ethereum Book içerisinde bir utilities bölümü var. Bunu da doğrudan buradan alarak uygulamamız içerisinde tanımladım. Bunlardan da sıklıkla faydalanıyor olacağız. Şimdi kontratımızı nasıl Go formatına çevirdiğimizi de göstererek bu videoyu sonlandırabiliriz. Şurada README içerisinde aslında ben bizim değişken dosya adlarımıza göre oluşturmuştum. Bir yandan da şuradan da gerekli kurulumları yaparak aslında nasıl kullanabileceğinize bakabilirsiniz. Burada tek tek inceleyerek ilerleyelim. Aslında buradaki Solidity Compiler'ı çalıştırdığımız ve doğrudan A B I'yi build ettiğimiz bir komut. Bunu doğrudan kendi kontratınızın nerede olduğunu yazarak build ettiğinizde, hatta şöyle build dosyamızı silersek çıktıları görebiliriz. Şuradan da Go dosyamızı silelim.
Şu şekilde build klasörümüzde bir A B I oluşturulduğunu görebileceksiniz. Ee, bahsettiğim A B I'nizi oluştur-, oluşturduktan sonra aslında Go'da kullanılabilir bir Go dosyası, Go programı dönüşümü sağlayan komut da aslında abigen ile geliyor. Burada yine A B I'nizin dizinini girip hangi pakette yayınlamak istediğinizi isimlendirip çıktının da nereye konulmasını istediğinizi söylediğinizde doğrudan bu Go dosyasını da oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada ısrarla generated bir kod, hazır oluşturulmuş bir kod, editlemeyin diye bir uyarı var. Ve bu ikisi aslında bir akıllı kontrat ile iletişim kurmamız için yeterli bir komut. Ancak eğer siz akıllı kontratınızı deploy etmek için de Go'yu kullanacaksanız, ki bu videomuzda yapmayacağız, o zaman compiler aracılığıyla byte kodları da oluşturmanız gerekiyor. E V M byte kodlarını. Bunu da aslında A B I değil de bin parametresini compiler'a vererek binary şeklinde oluşturabiliyorsunuz. Sonrasında da eğer deploy parametreleriyle bu Go file'ını oluşturmak istiyorsanız da aslında birkaç yerde değişiklik yaparak yine dizinleri belirterek oluşturabiliyorsunuz. Bakın az önce deploy parametreleri yoktu. O yüzden modified olarak görülüyor. Binary'miz geldi ve deploy'e yönelik çeşitli fonksiyonlar geldi. Çeşitliymiş, bir taneymiş. Bu şekilde aslında kontratlarımızı Go'da kullanılmak üzere hazırlayabiliyoruz. Ee, şimdilik bu videomuzu sonlandırıyorum. Sıradaki videomuzda bu template uygulama üzerine akıllı kontratlarla ve blockchain ile nasıl etkileştiğimizi gösteren uygulamamızı örneklerle tamamlamış olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz sıkıcı bir video olmuş olabilir ancak birazdan daha keyifli örnekler ile beraber ilerleyeceğiz. İyi çalışmalar dilerim.